Herkese merhaba. Onelee Profesyonel Sürüm Otoservis modülünün bu videosunda online servis takip otomasyonu ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştireceğiz. Müşteriniz servisinize getirdiği aracın son durumunu internet sitenizden kontrolünü sağlayabilir. servis nokta onelee nokta com nokta tr olarak online servis takip otomasyonunu görüyoruz. Bu sayfa şu an demo olarak gösteriliyor. Siz kendi kurulumunuzu yaptığınızda servis nokta onelee nokta com nokta tr yerine sizin firma isminizle size ait online servis otomasyonunu kullanabilirsiniz. Bununla ilgili örnek verecek olursak, firma adımız Yıldırım Otoservis. Kurulumu yaptığımızda servis nokta yıldırım oto nokta com nokta tr olarak ve burada kendi firmamızın logosu olarak görünüm sağlanacaktır. Müşteri servis formunda ona sunduğumuz anahtar ya da Q R kodu girerek sorgulamasını gerçekleştirebilecek. Bu bilgileri verdikten sonra otomasyonun kurulumunu adım adım inceleyelim. İlk olarak modülümüze gidip One Menü, yönetici işlemleri ve kullanıcılardan alt tarafta kimlik butonunu tıklayarak A P I Key'i kaydet diyoruz. Daha sonra mouse'a sağ tıklayıp A P I kullanıcısı ekle deyip buradan kullanıcı ekliyoruz. Kullanıcı tipi olarak M konektör seçiyoruz. E-posta adresimizi giriyoruz. Örnek bir e-posta adresi girdim ve parola oluşturuyoruz. Bu şekilde kaydet dediğimizde M konektör olarak A P I kullanıcısı kaydedilmiş oluyor. Bu adımda yaptıktan sonra yine One Menü, yönetici işlemleri, yönetici ayarlarından servis sekmesine gelip konektör bağlantı iznini on olarak seçiyoruz. Servis takip linki için buradaki servis linkini kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Servis takip site key için de linkin sonuna install ekliyoruz. Enter dediğimizde site key'imize ulaşabiliriz. Kopyalıyoruz ve modüle gelip site key'e yapıştırıyoruz.
Güncelle deyip kapatıyoruz. Modül üzerindeki işlemlerimiz bitti. Şimdi bunu kapatıp masa üstüne gelip kısa yolumuza sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu aç deyip dosya konumundan konektörü tıklıyoruz. Konektör görev çubuğuna eklendi. Görev çubuğundan konektöre sağ tıklayıp servis bağlantısı kur diyoruz. A P I kaydı başarılı diyor. Tamam diyoruz. Servis takip otomasyonunun kurulumunu gerçekleştirdik. Şimdi programımızı tekrar açıp A P I anahtarı ya da Q R kodunu servis formuna ekleyelim ve müşterilerimiz online servis takip otomasyonunda takibi nasıl gerçekleştirebiliyor bunlara bakalım.